Adana'da köprü başındayız. Ayyurt Av Bayi'nden temin ettiğimiz olta takımlarını göle bırakacağız. Bakalım burada nasıl iş yapacak. Bir tane tahterevalli, bir tane cinali. Rast gelsin bakalım. Atar atmaz vuruyor oltaya. Bugün çok balık tutarız burada. Evet. İlk balığımız geliyor.
Evet. Aynen.
Ayyurt Av Bayi takımları. Her yerde iş yapar. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Yaklaşık 30 metre.
Koparsa canın sağ olsun ya. Geliyor işte.
Evet. Bir tane bıyıklı sazan.
Çok güzel.
Tahterevalli ile yakaladık. Tabi limit altı olduğu için bunu
Cinali'nin marifetleri.
Evet. Aynı anda Şirin Baba'yla ikimiz de çektik. Birisi tahterevalli, birisi üzüm salkımı. Sistemler aynı. Ekmek atıyoruz. Atıyoruz, çekiyoruz. Atıyoruz, çekiyoruz.
İkisi ikinci pulukta.
Ayyurt Avbayi takımları her zaman her yerde iş yapar.